Özgür Özel'in başlattığı ışık kapama eylemleri etkili mi değil mi, başarıya ulaşır mı? Biraz bunları tartışmak istedim. Biraz siyasal iletişim gözünden bakmak istedim. Kendisi grup toplantısında, C H P grup toplantısında böyle bir eylemin haberini verdi.
Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyoruz. Türkiye, bu akşam saat dokuzda ayağa kalk. Evlerinde yanan ışıkları, eğer zam istiyorsan, emekliye zam istiyorsan, asgari ücrete zam istiyorsan, çaya, buğdaya, Malatya'nın kayısısına, kayısısına, eğer bundan sonra fındığa, darıya, üzüme, narenciyeye fiyat istiyorsan, asgari ücret artsın, emekli maaşı bir asgari ücret olsun diyorsan, bu akşam dokuzda başlıyoruz. Işıkları yakın, ışıkları kapatın. Uzaydan görülecek. Eğer kendinizi gösterin. Zam isteyenler bizimle birlikte olsun. Ayağa kalkın, ışıkları yakın. Hep birlikte sesimizi duyuracağız. Durmadık, yeni başlıyoruz. Zammı söke söke alacağız. Ya zam olacak, geçim olacak ya da hiç yolu yok, seçim olacak. Sağ ol.
Aslına bakarsanız kimsenin böyle bir şeyden haberi yoktu. Öncesinde de böyle bir hani bildiri bir şey yoktu. Önden birazcık bir şey açıklayacağım diye bir şey söylenir. İnsanlar meraklanır, toplanır. Onun üzerine bazen böyle şeyler yapılır. Hiç öyle bir şey yoktu. Emekli maaşlarına zam için ve asgari ücretin artırılması için bundan şikayet edenler ışıklarını kapasın saat dokuzda dedi. Şimdi baktığımızda bu tip eylemlerin başarıya ulaşması için bir numaralı şart tabii kitle desteğinin olması ve kitlenin hazırlanması. Ayrıca bu tip eylemlerde küçük şeyler, küçük ayrıntılar, aslında küçük gibi görünen ayrıntılar aslında e, birazcık o eylemin başarısına aslında çok katkı veren şeyler oluyor. Şimdi ufak ufak baktığımızda bir kere her şeyden önce hiçbir C H P'li böyle bir şey bilmiyordu. Belki en sadece yakın kadrosu biliyordu. Genel C H P teşkilatında bu eylemle ilgili önceden bir bilgilendirme yapılmamış, bir hazırlık da yapılmamış ve bunu birazcık hani meraklandıracak bir hareket de olmadı. Atıyorum bir gün önce deseydi ki yeni bir eylem paketimizi açıklıyorum, yarın grup toplantımızda herkes toplansın falan deseydi o biraz daha merak uyandırırdı. Aa ne çıkacak falan filan diye. İnsanlar bir zihnen en azından hazırlanırdı. Fakat öyle bir şey görmedik. Sonuçta böyle bir şey açıklandı. Kimsenin de haberi yoktu. Sonra akşam, ilk gün akşamı saat dokuzda bir baktık ki aslında hava kararmamış.
Batı illerinde Türkiye'de şu an ki şu sıralar en uzun günleri yaşıyoruz. Hava bayağı geç kararıyor. dokuzu geçiyor yani dokuz çeyrek, dokuz buçukta ancak tam hava kararmış oluyor. dokuzda tam hava kararmamıştı. Hava kararmayan bir noktada aslında bu eylem yapıldı. Bu yüzden e, birazcık aslında bu, bunun düşünülmediğini insana çağrıştırıyor. Ya siz düşünmediniz mi böyle bir şeyi diye insanı çağrıştırıyor. Baktığımızda eylemlere çok bir katılım, kitle katılımı olduğunu görmedik. E, kısa kısa böyle görüntülerde falan çeşitli illerde görüntüler çekilmiş. Onlarda da görüldüğü üzere öyle fazla bir hareket yok, bir toplumsal hareket yok, bir etki yok açıkçası. Bu noktada aslında eylemler bin dokuz yüz doksan yedide yapılan sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemlerini çağrıştırdı. O dönem hatırlayanlar vardır. Susurluk kazasından sonra Türkiye'deki hukuksuzluğun ve mafya siyasetin birbirine girmesini protesto etmek için böyle bir eylem yapılmıştı ve ortalık yıkılmıştı. Yani resmen ortalık yıkılmıştı. Biraz da yirmi sekiz Şubat süreciydi. Hükümete olan, yani aslında yolsuzluk ve Susurluğa karşı diye başlayan sivil inisiyatif bir noktada Refah Yol hükümetine dönmüştü. Refah Partisi'ne dönmüştü oklar. Fakat etki alanı olarak baktığımızda inanılmaz etkiliydi. Yani dediğim gibi ortalık yıkılıyordu. Çok etkiliydi. Her akşam bir olay çıkıyordu. Her akşam bir aksiyon oluyordu. Bugüne geldiğimizde Özgür Özel'in bu hareketi yapması doğru mu değil mi diye biraz incelediğimizde siyasi partiler ne kadar sokak eylemi yapmalı, ne kadar yapmamalı bu soru önümüzde. Baktığımızda siyasi partilerden beklenen aslında işte iktidara gelmesi, ülkeyi yönetmesi, kanunları çıkarması, muhalefette ise işte mecliste muhalefet etmesi, bir takım konulara karşı çıkması ve bir sonraki seçim için de hazırlanması aslında. Burada aslında Özgür Özel daha önce de bu tip eylemler yaptı. İşte emekli mitingi yaptı. Diğer bazı kesimlere yönelik mitingler yaptı. Fakat bu eylem istediği dinamizmi yakalar mı yakalamaz mı açıkçası biraz e, soru işareti. Dediğim gibi iyi hazırlanmış gözükmüyor eylem. Ses getirmesi gerekiyor. Yani yaptığınız eylemin eğer ana muhalefet partisiyseniz birazcık ses getirmesi gerekiyor. Kitleye açıklaması gerekiyor. Kitleye arkanıza alma. Önce kitle, kendi kitlenizi arkanıza almanız gerekiyor. En yakınınızdaki, en yakın çemberi. Sonra o çemberi olabildiğince dışarı doğru açmanız gerekiyor. Yani etkili eylem olsa şöyle olurdu. Yani A K P'li bir emekli bile yeri geldiğinde ışık açıp kapamaya katılmalıydı. Yani katılabilir hale gelmeliydi. Bundan sonraki süreçte olacakları göreceğiz. Bu bakımlardan yani ilk gün sonrasında baktığımızda fazla etkili olmadığını görüyoruz. Bence bu etki al- Bence bu etki alanı çerçevesinde Özgür Özel'in önünde iki yol var. Birincisi görevimizi yaptık, sesimizi çıkardık deyip bu eylemi ufak ufak noktalandırmak, belki tekrar etmemek, ufak şekilde düşük profilli kapatmak. Bu birinci yol olabilir. Bu en az zarar görüp çıkabileceği yol olur. İkinci yol da ısrar etmek. Yani her gece, her gece devamlı olarak sosyal medyada olsun, paylaşımlarıyla kendisi olsun, insanları buna teşvik ederek, insanları her akşam bu eylemi yapmaya teşvik ederek bir dalga yaratmak, bir bilinirlik, farkındalık yaratmak, üretmek, o tepkiyi canlı tutmak olabilir. Bu riskli bir yol. Yani başarılı olamazsa boşu boşuna uğraşmış olacak ve toplumdaki puanı, kredisi de biraz düşmüş olacak. Fakat başarırsa da çok önemli bir toplumsal eyleme liderlik yapmış olacak. Bu da riskli bir yol. Bakalım Özgür Özel hangi yolu seçecek? Bunu da hep beraber göreceğiz.
Asgari ücrete zam vermiyorlarsa, emekli maaşını asgari ücret düzeyine çıkarmıyorlarsa, çiftçinin, esnafın sesini duymuyorlarsa biz buna karşı ayağa kalkıyoruz ve sesimizi yükseltiyoruz. Bütün Türkiye'yi bir ortak eyleme çağırdık. Eylemimiz saat dokuzda tüm Türkiye'de elektriğe zam yapanlara, iğneden ipliğe her şeye zam yapıp da emekliye ve emekçiye zam yapmayanlara, çiftçiyi ve esnafı bu durumda bırakanlara itirazımızı yükseltiyoruz ve ışıkları açıp kapatıyoruz. Biz bu eylemi Ankara'da bütün Ankara milletvekillerimizle birlikte başlatıyoruz.